Pelin Öztekin, Bodrum'daki tatilini sonlandırıp İstanbul'a döndü. Önceki gün Galatasaray Kalamış tesislerinde vakit geçiren Öztekin, makyajsız fotoğrafını sosyal medya hesabından yayınladı. Ünlü oyuncu, paylaşımına on sekiz kırk yedi notunu düştü. Sıkı bir sosyal medya kullanıcısı olan Pelin Öztekin'in doğal paylaşımı, takipçilerinden yoğun ilgi gördü. Midesini küçülttü. Pelin Öztekin, iki bin on dörtte yüz elli üç kiloyken mide küçültme ameliyatı olmuştu. Ardından dört yılda doksan üç kiloyla vedalaşarak altmışa düşen Öztekin, siyah bikinisiyle havuzda verdiği pozu, "Benim sezonum açıldı" notuyla Instagram'dan paylaşmıştı. Kaynak bağlantısı, en son haber adblogtest.